Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size makrome duvar süsü, çiçek koymak için duvar süsü göstereceğim. Yani Emine yapacak.
Şöyle 130 santim uzunluğunda 12 tane ip kestim. Ben 10 tanesini taktım. Bir tanesini yine göstermek istedim, yani kalan iki taneyi. Şöyle. Yani yukarıdan aşağı doğru takıyoruz. İç tarafa doğru. Şimdi son bir tane kaldı. Siz ipinizin kalınlığına göre bu sayıyı azaltabilirsiniz. Daha kalın bir ipiniz varsa 10 tane de yapabilirsiniz. Bu şekilde yukarıdan iç tarafa doğru yapıyorum. Şimdi makrome kare düğümü yapacağım. Şöyle bunu belki anlamayanlar varsa diğer videoda yine detaylı olarak göstereceğim. Şöyle 4 tane ip elime aldım. Bu sağ taraftaki ipi iki ipin üstüne koyuyorum. Bu şekilde. Solda kalan ipimi iç taraftan geçiriyorum ve ikisini birlikte çekiyorum. Bu sefer soldakini iki ipin üstüne koyuyorum bu şekilde. Sağ taraftaki ipi buradan iç tarafından geçirerek çekiyorum. Bu şekilde ilk makrome kare düğümüm oluştu. Şimdi ben ikinci kare düğümüme geçiyorum. Hızlı yapacağım biraz buraları. Diğer makrome videolarımızı da izlediyseniz zaten aynı şekilde yapıyorum hepsinde. Birinci sıramın son düğümüne geldim. Size ikinci sıradaki baş kısmını göstermek istiyorum. O yüzden aslında, yoksa hep aynı şekilde ilerleyecek. Şimdi ikinci sıraya geçtiğimizde diğerlerinde de olduğu gibi, yani kafanız karışıyorsa bunları böyle yanlara da ayırabilirsiniz. Şöyle iki tanesini. Şimdi bu iki ile bu ikiyi alarak başlayacağım.
Bu şekilde. Bu şekilde burayı tamamlayacağım. Bir sıra altına geldiğimde biliyorsunuz ki bunları aşağı indireceğim. Üçüncü sıramı yaparken. Dördüncü sırayı yapacaksak yine yani bunu sizin istemenize bağlı, yani ne kadar aşağı sarkacağını. Tekrar yani bir sırada yukarı kaldırıyoruz, bir sırada hepsini birlikte örüyoruz. Bu şekilde devam edeceğim. Şimdi 10 sıramı tamamladım. Dörtlü yerde kalmıştım. Yani şuralar yukarılarda olacak. Tekrardan koyuyorum. Şimdi buraya geldiğimizde tekrardan kenardaki ikileri yukarıya koyuyorum. Şimdi kalanları öreceğiz. Bu şekilde kenarlardan eksilterek çanta kapakları yapabilirsiniz. Üçgen bir görüntü alıyor. Bu sırayı da yapınca, yani 4 tane daha örünce tekrar kenardaki ikileri indiriyoruz. Şöyle, şu ikisini geri koyacağım. Şimdi tekrardan altılı bir sıra yapacağım. Bu son sıra. Bu şekilde. Şimdi bu iki tanesini alıyorum ve şu formu vermek için şu ortada bir kare düğüm yapacağım. Yine şöyle elimle tutarak Şu ikisini tutuyorum. Ben şununla aynı seviyede yapmak istedim. Çünkü şu an buradaki iki ile bu en sondakini birleştireceğim burayı. O yüzden böyle yan yana gelsinler istedim. Tekrar bu iki ve bu ikiden bir kare düğüm yapıyorum. Sonra da kalan iki ile sondaki iki ile bir kare düğüm yapacağım yine. Bu ikisini birleştirerek. Şöyle sıkabilirsiniz. Yani yan yana durmaları gerekiyor. Zaten bu formu vermeye çalışıyoruz açıkçası. Tekrardan ikinci düğümü yapıyorum. Evet, burası tamamlandı. Önü bu şekilde. Şimdi tersini çevireceğim. Şimdi arka tarafından birkaç örgü yapacağız. Şu şekilde ilk dördünü alıyorum. Yani az önce ördüğüm burada kalıyor. Şöyle göstereyim. Örmediğim ikiden başlıyorum. Bir sıra arkasında şöyle hepsini öreceğim. Şimdi yanındaki dörtlüye geldim. Bu şekilde etrafını şuradaki hepsini örmüş olacağım. Bu sonuncu.
Evet, arkası da bu şekilde bitti. Daha böyle içe doğru bir görüntü oldu. Şimdi ön tarafıma geçiyorum. Şimdi artık kullanacağınız çiçekleri alıp içine koyabilirsiniz. Bizim şu an evde bu çiçek olduğu için bunu koyacağım. İstersem şöyle yani koyabilirim, bana bağlı. Bir tane daha vardı. Zaten neredeyse bitti. Şimdi sadece şuradan sabitlemesi kaldı. Onun için de ben bir ip kestim. Kestiğim ipim de böyle 1 metreyi hafif geçiyordu. 1.10 kadar falan. Şimdi bunu alıyorum. Bunu şöyle bir düğüm kullanacağım. Bu şekilde tutuyorum. Buranın üstünde. Şöyle. Sonrasında etrafından dolayacağım. Şurası uzun kalabilir. Burası bu şekilde dursun.
Bu ucu niye önde bıraktın?
Şimdi şöyle yapacağım. Burayı buradan geçireceğim yeterli bulduğum zaman. Bunu buradan geçirdiğimde, bu ikisini çektiğimde otomatik olarak zaten düğüm olmuş oluyor. Yani ne düğümünüz gözükecek hem de daha böyle sıkı bir görüntü. Bunu da hemen şuradan kesiyorum. Artık zaten sabitlendi. Az önceki düğümle beraber. Birazcık daha yukarıya da ittirebiliriz. Bu şekilde. Bu altlarını da şöyle yine biraz eşitleyeyim ben. Yani isterseniz böyle kalabilir. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz.
Taranabilir.
Yani evet, taranabilir ya da mesela şöyle. Şöyle.
Böyle böyle yapıp şu sadece bu kısımları taradığınızda çok hoş bir görüntü oluyor. Böyle birkaç tanesini süs amaçlı işte 2 kere 3 kere her neyse böyle çekip şu kısımları açarsanız daha hoş duracaktır. Şöyle göstermek için birkaç kere daha yapıyorum. Detaylı göstereceğim. Bunu da şunu da göstereyim. Şöyle alıyorum. İçinden geçiriyorum. İşte 2 ya da 3 kere, hani bu size kalmış o kısım. Şuradan çektiğinizde bu kısımları tarayabilirsiniz. Bu şekilde çiçekliğimiz yani tatlı ve güzel oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.